Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Nihayet memlekete döndüm. Hayvanları çok merak ediyorum. Dün gece on bir gibi geldik köye. Bu arada Recai abi sağ olsun yeni bir damızlık hediye etti bize. Şöyle göstereyim hayvanı. Ee, üç kilo bir kart horoz. Ee, güzel bir horoz. Recai abi sağ olsun e, damızlık olarak bize hediye etti. Şimdi bir tane de üç aylık ferik aldım bunun yanına. Yine Recai abiden. Onun hediyesi. Buradan tekrar kendisine teşekkür ediyorum. İnşallah onları Kasım sonu gibi eşleyeceğiz. Ee, nasip olursa güzel yavrular alacağız. Şimdi hayvan e, sabah sekizde, dün sabah sekizde kutuya koydum hayvanı. Akşam on bire kadar kutudaydı. Ee, yolda da bagajda yer olmadığı için hem de sıcakta kötü olur diye yanımıza aldık arabanın içine. O yüzden yem su vermedim. Hani bir gün öyle su yemsiz susuz kaldı. Tabii iklim ister istemez iklim farklılığı da var. Şöyle bakalım bir hafta geçsin. Hayvan bir ortama uyum sağlasın. Ee, ondan sonra şöyle kısa bir bakacağız bizim Asi ile. Bir beş dakika. Tekrar teşekkür ediyorum Recai abiye bu güzel hediyesi için. Feri'yi de şimdi göstereceğim size. Hediye Feri'mizi. Videoyu bir durdurayım. Hayvan şöyle güneşini alsın. Evet arkadaşlar. Horozu bıraktık oraya kafese. Ee, Asi'yi dışarı salmış babam. Sırayla Hintleri dışarı salıyor. Ee, bir hafta falan hayvanlar güneş görüyor. Gerçekten de çok fay... Oo, şuna bak şuna. Gerçekten de çok faydası var. Başka altı tane tintet almış. Şurada görüyorsunuz. Yalnız çok namussuz bunlar. Bak hayvanın tüyünü topluyor. Bunlar e, tüy yemeye alışkınlar geldikleri yerde. Gagaları kesik. Ona rağmen tüy yiyorlar arkadaşlar. Bu Nisan yavrularımız da gayet güzel. Gelin bakalım, gelin gelin hadi. Al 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 al. Maşallah. Nisan yavrularımız da iyi büyümüş. Dün gece on bir gibi geldim. Ee, çok bir video çekemedim. Daha doğrusu video zaten çekemedim de. Hayvanlara fazla bakamadım. Bugün de bir cenazemiz vardı. Bu saatte gelebildim. Hay maşallah. Şuna bak ya. Şu da bu arada Perşembeli'nin kopyası gibi yavrular var. Bak şuna bak, şu bir. Bu aynı ona benzeyecek. Şu. Şu çok benziyor küçüklüğü. Kamerada görünüyor bilmiyorum. Şu da ona benzeyecek gibi.
Güzel yani. Oo, şunun güzelliğine bakar mısın ya? Bu arada bu benim kendi küllüm. Kendi yavrum. Şu aldığım küllü arkadaşlar. Bu da çok güzel renk olarak. Küllü rengi seviyorum zaten. Bu da maşallah en güzel feriğim benim. Horoz gibi hayvan ya. O kadar güzel ki. Ben seviyorum arkadaşlar. Boylu fizikli tavukları seviyorum. Şöyle kümese bakalım. Kümeste var mı bir değişiklik? Yeni tavuklar yumurtaya alışsın diye babam şöyle buraya bir petek koymuş. Bakalım yumurtlamışlar mı yeni gelenler? Evet. Galiba şunlar onun. Krem rengi oluyor bunların yumurtaları. Şurada da var bir tane. Ya ben böyle kümeste aslında şey istemiyorum. Bu şekilde folluk istemiyorum. Bit yapıyor diye. Kümesimiz temizlenecek. Bakalım göstermediğimiz diğer ferikler neredeymiş ya? Diğer feriklere bakalım. Aşağıya mı saklandınız siz? Gelin bakalım, gelin. Gidiyor. Orada bir yeşil bacak var. Şunların altına girmişler. Bana kalırsa. <laughs> Gel bakalım, gel gel gel. Al al buradan ye hadi. Al hadi buradan ye. Şimdi Asi'yi kapatacağız arkadaşlar. Bir hafta diğeri açık kalacak. Yeni gelen açık kalacak. Ocak yavrularından bir tanesi. Dışarıda olan hakikaten kızarıyor ya. Bak Asi'ye bak. Asi'ye bakın. Kıpkırmızı ibiği. Sen de gel. Bak şu yavruda hafif hıkırtı var. Nisan yavrularında bir iki tanesinde hafif hıkırtı var. Onu fark ettim. Biraz daha gözlemlerim. Bakarım duruma göre. Gel bakalım gel. Al hadi buraya da atalım biraz. Hadi yiyin siz. Burada ne var başka? Göstereceğimiz bir şey var mı? Yok gibi. Buraya yumurtlamışlar mı? Evet, burada da yumurtamız var. Ha, bu arada mavici, e, mavi yumurtaları yatırmıştık. Daha önceki videomuzdan hatırlarsanız. on dört yumurta kalmıştı. on dörtte sekiz çıktı. Yani e, bana göre az ama yine de bereket versin. Şimdi o civcivlere bakalım. Suluğu dökmüşler. Buraya da batırmışlar. Leş gibi olmuş. Susuz kalmışlar. Gel gel gel. Hepsi mavici değil. Oo, saldırıyor musun? Hepsi de mavi değil. İçinde bir tane farklı yumurta da vardı. Bir ya da iki tane. Gel bakalım gel. Tamam tamam.
Bu civcivler de böyle arkadaşlar. Keyifleri yerinde. sekiz tane. Böyle büyüsünler bakalım. Yalnız şu sıkıntı. Babam bu suyu buraya koymuş. Gürk suyu dökmüş. Burası çamur olmuş. Kesin saldırma, dur. Dur. Dur yavrum. Kesin bit atacak burası. Islahı gördüğü zaman bit atıyor arkadaşlar. Ha bir de size şeyi göstereyim. Ee, Recai abiden aldığım feriyi göstereyim. Küçük daha, üç aylık falan, iki buçuk aylık. Bu da böyle. Ee, annesini gördüm ben. Bunlar beş kardeşlerdi. Annesini gördüm. Annesi e, de Japonluk var. Gayet güzel. Güzel bir hayvan. Ben o kardeşlerin içinde annesine en çok benzeyen buydu. Bunu aldım. Ee, annesinin soyundan bir horozu gördüm. Ee, izledim yani videosunu, kısa videosunu. Taşını çok güzel kullanan bir horoz. Anne minyon tipli. Ee, baba yeni gelen damızlık. O üç kilo. Yani bunların eşlemesinden nasip olursa e, tam böyle ideal iki beş yüz, iki yedi yüz, iki sekiz yüz gibi o civarda yavrular olur. O açıdan da güzel olur. Şimdi bakayım, dün hafif kakasında bir şeylik görmüştüm. Kaçtı bile. Neyse, dışarı salayım mı salmayayım mı diyecektim ama zaten dışarı çıktı. Kelepçe taktım ayağına. Karışacak gibi değil ama yine de tedbir amaçlı kelepçe taktım. Diğerlere karışmasın diye. Arkadaşlar ben Kasım, Kasım sonu gibi, yani Aralık'ta daha doğrusu eşleme yaparım. O döneme kadar da bu inşallah nasipse büyür, e, yumurtaya geçer. Şimdi horozlara bakalım. Kümesleri falan temizlemedim. üç numaramız burada. Gel oğlum gel. Gel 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 gel. Hay maşallah. Gayet iyi arkadaşlar. Herhangi bir sağlık sorunu görünmüyor. Formda. Ee, burada küllü var. Küllü yavru var. Bunu merak ediyorum. Bunu tartacağım. Bir tavuk gürk olmuş. Babam yanına atmış soğutmak için. Vay vay vay. Çok hırslısın oğlum sen. Çok hırslısın. Sen çıkma bakayım. Sen çıkma. Çok hırslı bu yavrumuz. En son bir dokuz yüz altmıştı. İnşallah biraz kilo almıştır. Bunu da deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, bir yerde dengini bulduk. Daha önceki videoda bahsetmiştim. Bunu da deneyeceğiz yani.
Burada Asi yazıyor ama Asi yoktur tabii ki. Mavici horozumuz kesilecek. Çünkü Hintleri dışarı salıyorum sırayla. Ee, bir hafta arayla Hintler dışarıda kalacak. Geride yetişen maviciler var. Güzel bir horoz ama Hint, Hintler açısından zor oluyor. Şurada şey vardı. Yeni gelen horozumuz vardı. Onun yeri. Şu tarafa bakalım. Şimdi bu arada geçen Facebook'ta paylaştım. Bu hayvan e, ishal diye düşündüm ben. Her taraf ıslak. Bakın o kadar kümesin içinde zeminin ıslak olduğu tek bu var. Şöyle yüzü de biraz solgun gibi. Az gel bakayım, gel. Gel. Poposuna bakalım. Arkadaşlar popoda hiçbir şey yok görünürde. Demek ki diyorum bu hayvan ishalden değil de suyu dökme özelliği var. Suyu dökme huyu var. Bakın maşraba boş. Diğerlerin maşrabası dolu. Bu yine nasıl yaptıysa bu beyefendi suyu dökmüş. Ee, bunu dışarı alacağım. Burası, burayı temizlerim. Bu kümesi. Bunu bir süre dışarıda bakayım. Bakalım ne oluyor, gözlemleriz. Şu şeyler arkadaşlar, bu ıslaklıklar hemen bit yapıyor. Bit, böcek. Bunu gözlemleyeceğiz bakalım. Gerçekten ishal mi yoksa suyu mu dökmüş? Bana suyu dökmüş olabilir gibi geliyor. Diğer tarafa geçelim. Burada bir yavrumuz var, şu bacağa bakar mısın ya, maşallah. Büyümüşler, uzamışlar bunlar. Ha, bunun da suyu bitmiş. Bu suyu dökmemiş ama bitmiş. Arkadaşlar bunları da sırayla dışarı salacağım. on beş gün oldu ben kümesi temizleyeli. Bakın burası da kirlenmiş. Bir temizlik yapmam lazım. Şu an çok zamanım yok ama. Bakıyorum genel durumu iyi gayet. Herhangi bir sorun görünmüyor. Boyu da yerinde. Oho, on iki dakika olmuş videoda. Şu hayvana bakalım. Burada da var bir yavrumuz. İçlerinde şu an gördüğüm kadarıyla en zinde olanı bu gibi. Boy olarak falan da güzel. Ee, şey olarak da iyi hayvan. Yani şöyle görünüş olarak, fizik olarak da gayet güzel. Eli yüzü köz gibi. Bakacağız. Hafif taş vermeye başlamış. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. Burada ayağında sıkıntı var dediğim yavrum var. Ee, şu anda bir şey görünmüyor. Bunu beraber dışarı alalım. Ee, açık alana. Hem güneşlensin horozlar. Ben de o sırada şöyle bir genel bir temizlik yaparım. Bunu bir dışarı alalım bakalım. Ayağı düzelmiş mi, ne durumda? Ben videoyu bir durdurayım. Dışarıda devam edelim. Arkadaşlar hayvanı dışarı aldım. Bakalım yürümede bir sıkıntı var mı?
Buna iki gün e, iğne, iğne diyorum. Hangi haptı ya? Dekort, dekort. İki gün dekort hap vermiş babam. Ben vitamin vermiştim. E, vitamini vitamini vermemiş. Onda işleri var. Yoğun oluyor. Azıcık yürü be oğlum. Bir görelim ya. Ayağında bir sıkıntı var mı? Geç bakalım, geç. Geç. Bayağı toparlamış. Ama yine de hafif bir zayıflık var gibi. Biraz şöyle geç bakalım. Yürü, yürü bakalım, yürü. Bak bak bak. Uçuyorsun sen. Yani arkadaşlar çok da boylu ya. İçlerinde en boylusu da bu. Ondan mı oldu bilmiyorum. Hani birdenbire bayağı gelişti. Belki de ondan olmuştur. Şu anda çok fazla bir şey göremiyorum ben. Hafif hafif kalmış gibi. İnşallah bu da toparlar. Ee, şöyle güzel bir yavru olur. İnşallah ayağında bir şey kalmaz. Evet, videoyu durdurayım. Hayvanları güneşe çıkarayım, horozları. Bir de onu çekelim ve bitirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle hayvanların bir kısmını çıkardım. Ee, bir tane bu. Az önce gösterdim ayağında ee, daha önce sıkıntı olan yavru. Küllü yavrumuz burada. Yeni gelen yeni gelen damızlığımız. Bu arada bunun da adını koydum. Ee, adını Yavuz koydum. Gırtlak. Gırtlağı çalan bir hayvan. Çok etkili bir eli var. Yakın güzel oldu. Bunun da adı Gırtlakçı. Burada bir tane daha yavrumuz var. Güneşinler. Burada da Asi var. Şu an çıkmayan bir üç numara kaldı. Onu da birazdan hallederiz. Evet. Evet. Bu videomuz buna eriyor arkadaşlar. Şimdi ben sonrasında kümes temizlerim zamanım olursa. İlaç bir saat sonra çıkacağız zaten. Ee, son gelişmeler bunlar. Dışarı saldım. Az önce gördünüz o altı ıslak olan yavru. Büyük ihtimalle su döküyor. Gibi değil. Elime aldığımda gayet iyi hayvan. Suyu döküyor büyük ihtimalle. Bu videomuz burada sona eriyor. Kendinize bakın diyorum. Görüşmek dileğiyle. Kanatlı Hobi Fatsa kanalını takibe devam edin arkadaşlar. Abone sayımız da iki bin aştı. En son bin dokuz yüz kırk beş civarı. İnşallah iki bin olma yolunda ilerliyoruz. Tabii ki hedefimiz yaz sonuna kadar beş bini yakalamak. Nasip artık. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.